Yiğit evladı, iki kıta yedi tepenin uç beyi, İstanbul Alperen Ocakları İl Başkanımız Sayın Emir Faruk Uzunpınar'ı alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Programımızın anlam ve önemini anlatmak üzere aramızda bulunan saygıdeğer konuşmacılar, partimizin her biri birbirinde güzide il ve ilçe başkanları ve yöneticileri. Yüreği de en az taşıdığı rozeti kadar büyük, yılmaz yıkılmaz dava adamları Alperenler. Programımıza lütfedip katılım sağlayarak bizleri onure eden tüm değerli misafirlerimiz. Hepinizi selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlarım. Bizi zindanlara attılar, adına Yusufiye dedik. Bizi süngülere yolladılar, adına hicret dedik. Bizi ölümlerle uğurladılar, adına şehadet dedik. Küfrün İslam'ı engellemek için yapılabileceği bu üç müeyyide imanımızın bizlere vermiş olduğu imtiyazla bizleri Allah'ın rızasına götüren yollar olmuştur. Onları anlamak ve yaşatmak, en önemlisi de unutmak, unutmamak maksadıyla hazırladığımız düzenin zulmüne, haksızlığına karşı çıkarak mücadele yolunu seçen ve bu uğurda sonsuzluğun sahibine ulaşan ülkücü şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle yad ediyorum.